Merhaba dijital sanatın genç kaşifleri. Telefonlarınızda, tabletlerinizde gördüğünüz o muhteşem fotoğrafların ardındaki sırrı hiç merak ettiniz mi? İşte bugün piksellerin o sihirli dünyasına dalıyoruz ve dijital dünyanın renkli karelerinden fotoğrafa uzanan harika bir yolculuğa çıkıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü başlıyoruz.
İşte bugünkü yol haritamız. Önce görüntünün en temel sırrı olan pikselleri tanıyacağız. Sonra bir fotoğrafı neyin kaliteli yaptığını, yani çözünürlüğü anlayacağız. Oradan dijital fotoğrafçılığın gerçeği nasıl yakaladığına bakıp en sonunda da zamanda geriye gidip her şeyi başlatan o ilk kamerayla tanışacağız. Hadi bakalım, ilk durağımıza doğru yola çıkalım.
Ve işte maceramızın ilk durağı, piksellerin gizemli dünyası. Gördüğünüz her dijital görüntünün temelinde yatan o minicik sihirli kareleri yakından tanıma zamanı geldi.
Şöyle ekranlarınızdaki bu harika manzaraya bir bakın. Ne kadar da gerçekçi, öyle değil mi? Her gün bunun gibi yüzlerce, belki binlerce fotoğrafa bakıyoruz. Peki bu görüntüye baktığımızda aslında tam olarak ne görüyoruz? Sadece bir sahil mi yoksa çok daha fazlası mı var?
İşte asıl bomba soru da bu. Bu kadar net ve detaylı görünen bu fotoğrafın yapı taşı ne olabilir ki? Bir ressamın fırça darbeleri mi? Yoksa bambaşka, gözle göremediğimiz bir şey mi? Cevap hemen bir sonraki adımda.
İşte sır perdesi aralanıyor. Baktığınız her dijital fotoğraf aslında bu ekrandaki gibi milyonlarca minicik renkli ışık karesinin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Tıpkı dev bir mozaik yapar gibi. Her bir küçük renkli kare büyük resmi oluşturmak için bir araya geliyor.
İşte bu küçük kareciklerin özel bir adı var. Piksel. Piksel bir dijital görüntüyü oluşturan en ama en küçük parçadır. Her biri sadece tek bir renk içerir. Şöyle düşünün, hani Legolarla dev bir yapı inşa edersiniz ya. İşte her bir Lego tuğlası bir pikseldir ve hepsi bir araya gelince o muhteşem bütün görüntüyü oluşturur.
Süper! Artık piksellerin ne olduğunu biliyoruz. Şimdi bir üst seviyeye çıkalım ve bu piksellerin bir fotoğrafın kalitesini nasıl etkilediğini öğrenelim. Konumuz çözünürlük. Yani daha çok piksel nasıl oluyor da daha net görüntü anlamına geliyor? Hadi görelim.
Çözünürlük aslında çok basit bir fikir. Bir fotoğrafın eninde kaç tane piksel var, boyunda kaç tane piksel var, bize bunu söylüyor. Mesela birisi bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz çözünürlük dediğinde bu o resimde yatayda bin yirmi dört, dikeyde de yedi yüz altmış sekiz tane piksel var demektir. Hatta bu iki sayıyı çarparsak o fotoğraftaki toplam piksel sayısını bile bulabiliriz.
Bakın, bu bir fotoğrafın bilgisayardaki özellikler penceresi. Görüyor musunuz? Genişlik ve yükseklik kısımlarında piksel değerleri yazıyor. İşte bu rakamlar ne kadar büyükse fotoğrafımız o kadar çok detaya, yani o kadar çok piksele sahiptir. Bu da tabii ki çok daha kaliteli bir görüntü demek.
Hadi bakalım, dikkatler toplandı mı? İlk mini testimiz geliyor. Az önceki slaytta gösterilen bilgilere göre o fotoğrafın genişliği kaç pikseldi? Gözlerinizi dört açın ve cevabı bulmaya çalışın. Buldunuz mu? Doğru cevap iki bin on altı piksel. Bulanları tebrik ediyorum. Harikasınız. Kaliteyi etkileyen bir başka sihirli kısaltma da P P I, yani inç başına piksel. Bu da bize küçücük bir alana, mesela bir parmak ucu kadar bir alana ne kadar çok piksel sığdırıldığını gösterir. P P I ne kadar yüksek olursa o fotoğraf o kadar keskin ve pürüzsüz görünür. Aynen sık dokunmuş bir kumaşın daha kaliteli olması gibi. Pikselleri ve çözünürlüğü öğrendik, çok iyi gidiyoruz. Peki bu piksellerden oluşan görüntüleri nasıl elde ediyoruz? İşte şimdi dijital fotoğrafçılık dünyasına adım atıyoruz ve çok önemli bir sorunun cevabını arıyoruz. Resim ile fotoğraf arasında ne fark var? Ekranda iki tane görüntü var. Bakın, soldaki bir sanatçının bilgisayar programları kullanarak tamamen kendi hayal gücüyle yarattığı bir dijital resim. Sağdaki ise bir fotoğraf makinesiyle gerçek dünyadan yakalanmış bir an. Yani bir dijital fotoğraf. Kısacası biri hayal gücünün, diğeri ise gerçekliğin bir yansıması. İkinci mini testimizle karşınızdayım. Hazır mısınız? Sorumuz çok basit. Gerçek hayattan bir anı yakalayan, o anı donduran görüntüye ne ad verilir? Resim mi yoksa fotoğraf mı? Şöyle bir düşünün bakalım. Cevap tabii ki fotoğraf. Bravo!
Şimdi sıkı tutunun çünkü zaman makinemizi atlayıp her şeyin başladığı o ana gidiyoruz. Dijital dünyanın kapılarını aralayan o inanılmaz icatla tanışma zamanı. Son durağımız ilk dijital kamera.
Tarih yaprakları bin dokuz yüz yetmiş beş yılını gösteriyor. Kodak firmasında çalışan Steve Sasson adında genç bir mühendis, fotoğrafçılık dünyasını sonsuza dek değiştirecek bir icada imza atıyor. Dünyanın ilk dijital fotoğraf makinesi.
Ama sakın aklınıza bugünkü cep telefonları gibi küçük şık bir şey gelmesin. Hayır hayır. Bu ilk kamera bildiğiniz mutfaktaki ekmek kızartma makinesi, yani tost makinesi büyüklüğündeydi. Evet, yanlış duymadınız. Kocaman bir tost makinesi.
Ve ağırlığı tam üç virgül altı kilogramdı. Bu ne demek biliyor musunuz? Neredeyse dört tane büyük su şişesini aynı anda taşımak gibi bir şey. Şimdiki telefonlarımız yanında tüy gibi kalır değil mi?
Peki ya fotoğraf çekme hızı? Hazır olun, tek bir kare fotoğraf çekmek tam yirmi üç saniye sürüyordu. Düşünsenize, deklanşöre basıyorsunuz ve yirmi üç saniye bekliyorsunuz. Şimdi ise biz bir saniyede onlarca fotoğraf çekebiliyoruz. Teknoloji ne kadar da ilerlemiş.
Peki o yirmi üç saniyenin sonunda ortaya çıkan fotoğraflar nasıldı? Sadece yüze yüz piksel çözünürlüğündeydi. Yani toplamda on bin pikselcik. Şimdiki kameralar milyonlarca pikselle çekim yapıyor. Üstelik çektiği her şey sadece siyah beyazdı. Renkler daha o zamanlar oyuna dahil olmamıştı.
Ve işte son mini testimiz. Bu tarihi icadı kimin yaptığını hatırlıyor musunuz? Fotoğrafçılıkta yepyeni bir çağ başlatan bu mühendisin adı neydi? Biraz düşünelim. Cevap geliyor: Steve Sasson. Aklınızda tuttuğunuz için kocaman bir tebrik.
Evet, dijital dünyadaki bu renkli yolculuğumuzun sonuna yaklaşırken neler öğrendiğimize şöyle bir bakalım. bir. Gördüğümüz tüm dijital görüntüler piksellerden oluşuyor. iki. Çözünürlük, yani piksel sayısı bir fotoğrafın kalitesini belirliyor. üç. Dijital fotoğrafçılık gerçek dünyayı dijital sensörlerle yakalıyor. Ve son olarak dört. İlk dijital kamera bugünkülerden çok ama çok farklıydı.